Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kuşum burada. Gördüğünüz gibi kuşum çok tatlı. Bugün kuş sesi açmayacağım. Kuş sesini buraya koyacağım. Paşayı telefonun üstüne koyacağım. Artık telefondan neye mi giriyor bilmiyorum. Heh, çık hadi. Abo paşa iyice kuş sesi abo. Ne açacağım paşa ya? Reklam Lays mi istiyorsun? Getireyim sana.
Bilmiyorum ya. Ben alakamı nasıl göstereceğim ki kıza? Bana meyli var mı? Nasıl bileceğim?
Paşa Lays istiyor. Esnaf istiyor. Esnaf esnaf. Yok, Bahar istiyor. Bahar ortada ya. Paşa ne yiyorsun ya? Allah Allah. Beni de güldürme. Aha. Gizlilik. Nereye gidiyorsun paşa? Evet, sesine girdi. Allah. Arkadaşlar paşa. Paşa. Hı? Bu ne ya? Paşa dur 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 paşa. Batıracağım bizi arkadaşlar.